Karamel Mutfak'tan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle incirli kek paylaşacağız. Çocukluğumuzdan aşina olduğumuz lezzeti efsane bir kek. Yapım aşaması da gayet kolay, bereketli bir kek. Malzemeleri açıklamalar kısmına ve ekranda da paylaşmış olacağım. Şimdi dilerseniz yapım aşamasına geçelim. 7 adet orta boy kuru incirimizi küçük lokmalar halinde, tavla zarı büyüklüğünde diyebileceğimiz büyüklükte doğramakla işe başlıyoruz. Doğradığımız incirleri çukur bir kasenin içerisine alıp üzerine bir su bardağı kaynağa yakın derecede sıcak bir suyla 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakacağız. Bu sayede incirlerimiz yumuşamış olacaklar. İncirlerimizi doğrayıp suya bıraktıktan sonra kabarmaları için şimdi de cevizlerimize sıra geldi. Cevizlerimizi ister benim gibi bıçakla, ister daha pratik olması için rondoda da dişe gelecek şekilde parçalara ayırarak hazırlamış oluyoruz. Karıştırma kabımızın içerisine 3 adet yumurta, 1,5 su bardağı şeker ilave ederek köpük köpük oluncaya kadar karıştırıyoruz. Yumurta ve şekerimiz iyice köpük köpük olup bembeyaz olduktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Onu ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkasından biraz önce doğrayıp suya bıraktığımız incirlerimizi suyuyla beraber kek karışımımızın içine alıyoruz. Ve daha sonra doğradığımız, kıydığımız cevizlerimizi ilave ediyoruz. Ve daha sonra unumuzu ekleyerek, ilk başta unda mikser çalıştırmadım. Çünkü biliyorsunuz pöfkürerek her taraf toz duman oluyor. Elle bir müddet çırptıktan sonra mikserde düşük devirde karıştırmaya başlıyorum. Un iyice homojen olup kek harcımızın içine geçtiğinde kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyeceğiz.
Kabartma tozu ve vanilyamızı da kek karışımımıza aldığımıza göre son olarak limon rendesi. Ben bir bütün limon kabuğunu rendeledim. Bir kısmını kek için, bir kısmını da krema için kullanacağız. Limon kabuğumuzu da kek harcımıza yedirdikten sonra önceden yağlanmış fırın kabına kek harcımızı boşaltacağız. Ben dikdörtgen bir kap kullandım. Dilerseniz yuvarlak da olabilir, kare de olabilir. Gayet bereketli bir kek olduğu için kalabalık misafirlerde ideal bir kurtarıcı olacaktır. Kekimizi 170-180 derece arası fırına verdikten sonra krema yapım aşamasına geçiyoruz. Tencereye ocağa koymadan önce unu, 1 çay bardağı ununu ve 1 çay bardağı şekerini ekleyip koyulaşıp göz göz oluncaya kadar kaynatacağız. Muhallebimiz koyulaşıp kaynayınca içerisine, sanırım o kısmı çekmeyi unuttum, limon kabuğu rendemizi ve vanilyamızı ekliyoruz ve ağzını kapatıp kendi halinde soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan kremamıza tekrar bir karıştırdıktan sonra fırından aldığımız kızarmış kekimizin üzerine boca ediyoruz. Güzelce sıvıyoruz. Dilerseniz bu keki hiç krema kullanmadan da yapabilirsiniz. Ama krema eklendiği takdirde kekinize efsane bir pasta lezzeti eklemiş olacaksınız. Ve kekimizin son hali. İzlediğiniz için hepinize